O yüzden zaman zaman 2002 ruhu diyoruz, zaman zaman kurucu ruh diyoruz.
Tam onu söyleyeceğim.
Ama biz kurucu ruh derken 2000'de kalmak istemiyoruz.
Önemli bir cümle şöyle demiş. AK Parti'nin kuruluşunda bizdik, şimdi ben olduk. Bülent Arınç'ın tam ifadesi.
Bülent Bey'i dinlemedim. Böyle demişse şık bulmam. Böyle demişse şık bulmam.
Sayın Atalay'dan da bir ton bunun daha düşüğü geldi bugün CNN Türk canlı yayınında.
Siz
Ortak değerlere vurgu yaptı o da.
sadece bu iki açıklamadan belki bir yere varmaya çalışıyorsunuz. Bunu ben doğru bulmuyorum. Türkiye'de şu an hala AK Parti'nin ruhunda 2002 ruhu vardır. Hala kurucu genel başkanın hatırası vardır. Tabii ki yürüyüş içerisinde zaman zaman küçük kırılmalar olabilir, yanlış anlamalar olabilir. Ama bu salon gösterdi ki bunlar aşılacak olan sorunlardır. Eğer biz yoktuk ben vardım deniyorsa bunu doğru bulmam. Bir defa şu var. Bu partinin bir lideri var. Doğal bir lideri var. Bu lideri Tayyip Erdoğan'sa ki öyle, onun bu konuyla ilgili bakış açısını kabullenmek kadar doğal bir şey olmaz. Baktığı bir hedef var. 2023 diyor, 2071 diyor, bir hedef var. Biz de bu hedefleri var etmek için, yerine getirmek için buraya gelmişiz. Bundan ben yüksünmüyorum, bundan rahatsız olmuyorum. Tayyip Erdoğan bu ülkeye vizyon kattı, bu partiyi kurdu. Bu partiyi kurarken ortak o değerleri taşımakla biz görevliyiz. Öyle bakıyorum. Bundan bir rahatsızlık duymuyorum ben. O yüzden bendik, bizdik, bizdik, bendik polemini de doğru bulmuyorum. Bizdik, yine biziz. Genel başkanın yeri bellidir, liderin yeri bellidir, MKYK'nın yeri bellidir. Hepsiyle beraber biziz zaten. Ama ben bir yürüyüş içerisinde sadece dediklerim olsun ısrarıyla yürüyorsam bunu da doğru bulmam. Bazen istediğiniz olacaktır, bazen benimki olacaktır.
Şimdi bu seçimlere giderken çok merak ettim.
Öyle bakıyorum meseleye.